Ya Ayşem haklısın ama bak bir dinle. Ya doğru söylüyorsun ama bak neticede eceldir bu, alın yazısı ya. Nasıl geleceği belli olmaz ki. He? Neticede ben tavukçuluğu yaparken de bir tane yumurtanın üzerine basıp şapıtarak diye düşüp ölebilirim. Ya tatlım iyi diyorsun da bak Selahattin abi ha? Nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin, çok iyi adamdı. Nasıl öldü? Ağaç budarken merdivenden düştü. Bu da mama kızın üzerine cart dedi gitti. Hepimiz ne kadar üzüldük hatırlamıyor musun? Ya Ayşem, bebeğim, zeytin gözlüm, Diyarbakır karpuzu. Ya doğru söylüyorsun diyorum ama bak neticede bu ortadır. Allah yazdı olsun. Yarın bir gün sana bir şey olsa, İlker'ime bir şey olsa, İlknur'uma bir şey olsa, ha? En azından güvencemiz var değil mi? Öyle değil mi? Deli. Deli, o nasıl söz? Ha? Ben seni özlemem mi kız? Deli deli konuşma. Ben seni çok özledim. Vallahi billahi ya. Ben burada nereye baksam hep seni görüyorum. Senin bir de öyle hoşuna gidiyor diye bir kırtık saçımı da uzattım. Ha. Öyle deme kız. Deli. Tamam. Ben şimdi şey yapamıyorum çok buradan. Uzun uzadıya konuşamıyorum. Düşman dinliyor bizi. Tamam. Çocukları çok öp. Ben de. Hadi baba.
Ah.
Komutan.
Otur Mahmut otur. Bunlar bizi niye böyle meletiyor lan? Ha?
He ya. Ya sen kadınsın anlamazsın bu işlerden. Kır dizini otur diyorum. Tık tık da tık tık da bık bık da konuşuyor.
Üfürme lan. Duyduk ne konuştuğunu. Aman ben seni çok özledim de senin hoşuna gider diye bir kırtık saçımı uzattım falan da. Oho.
Ben ne? Ben profesyonel olarak resmi telefonda olduğum için kibar konuştum. Yoksa ben çok kazakım ha.
Tabii tabii.
Sen ne yaptın?
Ya ben şimdi...
Ha? Aldın mı Hüsniye'yi, aldın mı? Ne oldu? Ha? Sana bir şey diyeyim mi? Al geç gitsin ya. Vallahi billahi. Bunların hepsi beş sene sonra birbirinin aynı. Atıyorum karşıdan geliyor değil mi?
Kim geliyor?
Hatun geliyor. Sen zannediyorsun ki sana güzel bir şey söyleyecek, diyecek evimin direği, yüreğimin aslanı. Ne diyor?
Ne diyor?
Diyor fasulye de ıslattıydım ama işte kahvaltı etsek olur mu? Öyle diyor yani fasulye. Mantığı anlatabildim mi? O yüzden bunlar hepsi birbirinin aynı. Al geç gitsin ya. Zaten tohuma kaçsın sen kaç oldun? otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Mahmut!
Sen ne biçim adamsın ya? Ha? Senin kafan nasıl çalışıyor oğlum ya? Ne kadar hızlı frekans değiştiriyorsun sen ya? Ha? Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Ben frekansı değiştirmedim ya. Allah Allah, ne zaman sohbet etsek bir anda nöbet geliyor bu adam. Ben ne yaptım ya? Ben karısının çocuğunu özlemiş garip insan. Ben üzerime bu kadar girmeni tabii.